Arkadaşlar merhaba. Bugün Ben de Yaparım kanalında eskiyen, rengi solan spor ayakkabılarımızı nasıl beyazlatırız onu göstereceğiz. Ayakkabımızı öncelikle makineye attık. Tabii makineye atmanızı tavsiye etmiyoruz. Dağılabilir. Ama en iyi temizleme yöntemi de makine. Şöyle görüyorsunuz. Ayakkabının şu kısımları özellikle rengi solmuş durumda. Şimdi bunu boyayacağız. Bu ayakkabı boyası olarak geçiyor. Ve son haline inanamayacaksınız. 2-3 kat atacağız boyayı. Bakın şöyle göstermek istiyorum size. Sonuca inanamayacaksınız. Hatta sloganımız bile hazır. Eskiyen spor ayakkabılarınızı çöpe atmaya son. Şöyle. Zaten belli oluyor rengi solduğu için. Şimdi her yerini boyadık. Bunu biraz kurutalım. Birazdan yine ikinci katta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk katta sonuç bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz aldı ama şuralarında yine hala izler görüyorsunuz. Şimdi ikinci katımıza geçiyoruz. Bu arada çok beklemedim. Bir iki dakikada kurudu hemen. Çok beklemenize gerek yok. Kuruduktan sonra tekrar boyayabilirsiniz. Şöyle. Şu üstleri geçti ama ön taraflara 2-3 kat atmak gerekecek sanırım. Her yerine yedirmeye dikkat etmezseniz gündüz çok kötü gözükebilir ayağınızda.
Evet, ikinci katı da attık. O zaman ne diyoruz? Üçüncü katta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci kat boyamız da kurudu. Şöyle bayağı kapattı. Şimdi üçüncü kata atacağız son olarak. Görebilirsiniz şöyle. Bu arada bu boyayı tüm ayakkabı satan büyük mağazalarda bulabilirsiniz. Yine büyük süpermarketlerde de satılıyor. Onlardan temin edebilirsiniz. Her yerde var artık bu. Spor beyaz ayakkabı boyası olarak geçiyor. Farklı farklı markalarda var. Hepsini alıp deneyebilirsiniz diyeceğim. Ama orta fiyatına dikkat ederseniz birisi 50, biri 75, biri 100 liraysa 75 liradan alsanız işinizi görür. Bir tarafı bitti artık. Şöyle ön kısmını. Bunu özellikle son katı olduğu için böyle yedire yedire boyamaya dikkat ediyorum ki hiçbir yerinde kalmasın. Evet, bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımızın son hali bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz sürece bu tarz içerikler üreteceğiz. Görüşmek dileğiyle.